Gel pelerini de takalım.
Şimdi pelerini de takıp Batman olacaksın, tamam mı?
Yine maskeni çıkardım.
Maskesini de tak Poyraz. Rüzgar şimdi Batman oldu. Hadi Batman.
Hadi be.
Dünyayı kurtaralım. Olmadı mı?
Olmadım ben Batman.
Neden olmadın sen Batman? Bakayım, bakayım, bakayım. Rüzgar bakayım. Wow.
Bak, bak o arkadaşlara bak. Merhaba.
<laughs> Merhaba. Çok güzel oldun.
Ama bu dursun burada.
Rüzgar kalk bakalım bir nasıl uçuyor görelim. Wow, çok iyi. Batman gitti. Batman nereye gitti? Batman geliyor mu? Batman geliyor çocuklar. Neyi kurtardın Batman? Batman kurtardın mı birilerini?
Rüzgar böyle. Bak.
Batman yine gidiyor çocuklar. <laughs> Batman nereye gitti?
Birilerini kurtarmaya
Geliyor galiba. Batman geldi. Gel bakalım Batman. Poyraz bırak gelsin. Gel Batman. Ne yaptın Batman?
Ben gördüm.
Kimi kurtardın? Batman. Bir bebek vardı. Pepe. Onu kurtarabilir misin? Bakalım Batman onu kurtarabilecek mi? Kırmızı ayıcığı mı kurtardın Batman? Kırmızı ayıcığı kurtarmış. Merhaba kırmızı ayıcık. Batman seni kurtarmış. Ona teşekkür et. Teşekkür ederim Batman. Batman. Başka ne yapıyorsun Batman? Batman abi. <laughs> Wow, bu senin çantan mı? Bakar mısınız çocuklar? Batman'in çantası. Batman çantanda neler var? Bakalım mı? Galiba bu büyük Batman'in çantası. Senin mi?
Hayır.
Kimin?
Benim.
Büyük Batman sensin işte. <laughs>
Benim.
Büyük Batman ne yapıyorsun? Aa, küçük Batman pardon. Küçük Batman. Ne yapıyorsun? O kalemler. Bunlar senin kalemlerin mi Batman? Bunlar senin mi? Abinin mi?
Bunlar benim.
Bence bunlar abi Batman'in. Değil mi abi Batman? <laughs> Bakalım abi Batman ne yapacak? Ben yardım et bakalım. Bir de abi Batman olsun mu Rüzgar? Hı?
Ben olacağım benim.
Vermez. Bırak o olsun anne.
Ben de mama.
Abi Batman çantada neler var?
Da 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 ba.
Bakalım mı? Ne var?
Da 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 yok.
Ne yapacaksın?
Neyim de?
Ne o?
Bu da.
Resim mi yapacaksın Batman?
Ben de ne yapacağım?
Kamyonunu mu yapacaksın? Ben Batman'in bir arabası vardı. Onun adı neydi? Poyraz. Batman'in bir arabası vardı. Onun adı neydi?
Artık mavi.
<laughs> Ayıcık mavi mi? Arabanın adı o muydu? Bence o değildi. Poyraz.
Değil
Batmobile. Rüzgar. Batman'in arabasının adı Batmobile'miş. Batmobile çizelim mi? Hadi Batmobile. Poyraz. Bize Batmobile çizer misin? Hadi gel yardım et. Biz bilmiyoruz. Çantada da resmi yok Batmobile'in. Bir tabletten resmini gösterebilir misin bize Batmobile'in? Bunun hiçbir yerinde Batmobile yok.
Mor. Mor burada ben.
Rüzgar. Rüzgar. Batman'in arabasının adı neymiş?
Mor.
Batmobile. Sen ne yapıyorsun?
Ben sana ne yapıyorum?
Sen kamyon mu yapacaksın? Ama Batman kamyona binmez ki. Biner mi? Sen göster bize, gel abisi.
Anne bu ne?
O ne? Pembe kalem.
Ben ne dayı?
Ama evet öyle kalem. Düzgün tutalım.
Anne bu ne?
O da turuncu kalem. Batman'in arabası ne renk Poyraz? Siyahmış Rüzgar. Batman'in arabası siyah yap.
Mor.
Mor, evet.
Bu ne?
Mor kalem.
Bu ne?
Camları sarı.
Camları sarıymış Batman'in arabasının. Sarı var mı burada?
Dayı bu.
Evet. O zaman siyah bir Batmobile, sarı camlı. Poyraz bize gösterir misin bir Batmobile'i?
Bu bitmiş bu anne.
Resmini göstereyim mi?
Göster, biz bilmiyoruz Batmobile'i.
Anne bu bitmiş.
Tamam, bir dakika resmi.
Göster anneciğim.
Anne bu bitmiş.
Resmini açalım.
Anne bu bitmiş.
O bitmiş mi anneciğim? Aa, sarı kalem yok.
Evet, dayı.
Neyse buluruz ya.
Dayı, dayı bitmiş.
Başka? Sarı kalem bitmiş.
Bu ne anne?
Bakın burada ne var? Yeni boyalar. Burada vardır belki. Aç bakalım. Poyraz bulabildin mi Batmobile'i? Poyraz Batmobile'i bulabildin mi?
Bulamadım, dur.
Batmobile. Wow, Rüzgar. Burada bir sürü renk var. Sarıyı göremedim yalnız ben Rüzgar.
Batmobile.
Dayı bu.
Hani içinde mi kalmış?
Resmi.
Aramadan şu sonuçlar çıktı.
<laughs> Poyraz aramalar yapıyor.
Batmobile'in resmi.
Rüzgar bakayım.
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Batmobile'in resmi.
İşte bulduğum sonuç.
Sonuç bulunamıyor.
<laughs> Getir bakalım. Poyraz getir bakalım, bir de ben bulayım. Getir bakalım.
Anne bu ne?
Anneciğim o turuncu kalem.
Çok bu.
Poyraz burada. Şey nerede? Ee, Google.
Anne bu ne?
Heh, burada. Anneciğim o yeşil kalem Batman.
Müzik anne.
Batmobile'in resmi.
Anlamıyor anneciğim, ben yazayım dur. Silelim.
Basın.
Siliyoruz. Sildik çocuklar. Şimdi Batmobile mi yazacağız? Heh. Görseller. Nerede göremiyorum.
Anne.
Tüm görsel. Heh. Poyraz Rüzgar bak Batmobile buymuş. Aa bizde bunun oyuncağı vardı.
Hmm.
Bulabiliriz oradan. Oyuncak sepetini getirin, önce Batmobile'i bulalım. Batmobile bu.
Hemen bulalım.
Hadi getirin bakalım Batmobile'i.
Ben, ben onu görüyordum.
Getirin getirin getirin, oyuncak sepeti geliyor. Aa, ben orada olduğunu biliyorum ama. Şuraya dökebiliriz. O, bir dakika, boyaları toplayın isterseniz, boyalarla karışmasın.
Dur hemen şuraya.
Şuraya dök, şuraya dök. Tamam, buraya dök.
Hemen.
Anne burada.
Batmobile'i bulan kazanır, kazandı. Batmobile'i buldu. İşte bu Batman'in arabası. Sen Batman kıyafetini çıkartmışsınız.
Anne.
Batmobile.
Anne. He, da.
Batman ol hadi Poyraz.
Anne bu da var.
Aa, o neydi Rüzgar?
Bunu anneanneden
Bakayım.
Çıktı galiba.
aldık.
Bunu marketten almışsınız ama bu patlamış. Bu bir toptu değil mi?
Yapışmış birbirine.
Ne yapışmış anneciğim?
Birbirine
Anneanne aldık anne.
Evet. Rüzgar burada Batmobile var. Efendim anneciğim. Bakalım, gel takalım. Gel takalım Poyraz'ım. Bir saniye bekleteceğim.
Bunu
İşte büyük Batman sahnede. Batmobile'ini yakala. Fırlatıyorum. Yakala. Yakala. Ah, yakalayamadı Batmobile'i. Rüzgar o ne? Göster bakalım.
Bu çayı tanıyor.
Bakalım.
Bu
Aa, bu Rüzgar'ın sarı kamyonu. Çok güzel.
maske maskeyle bunu
bu da tanıyor.
şey şey pazarda bulabilirsiniz.
Anne bu da tanıyor. Anne bu da tanıyor.
<laughs> Evet.
Anne bu da tanıyor.
Bu da kamyon. Hadi buna binelim. Dur. Buna binip bunu bindirelim. Dur, neyi bindirelim buna? Buna neyi bindirebiliriz? Şu küçük fili buna bindirebiliriz arkadaşlar. Heh. Filin canı gezmek istemiş, kamyona binmiş.
İyi tanıyor beni.
Arkadaşlar bir de bu arabanın ışığı var ama bizimkinin pili bitti.
Bu tanıyor diyor.
Evet aşkım, onun pili bitti. Pil takmak lazım.
Saatli pille çalışıyor bu anneciğim.
Bu tanıyor yok.
Evet anneciğim. Burada var ya o kadar çok oyuncak var ki, değil mi Rüzgar?
Bir tane.
Hadi biz oyuncaklarla oynamaya devam edelim. Batman bize bay bay yap.
Bay bay.
Baba.
Hanginiz Batman'siniz? Sen de mi Batman oldun? Rüzgar bay bay yap.
O bu da ölecek.
Evet Rüzgar bay bay yap bana.
Bye bye.
Abisi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz çocuklar.